Bu adamdan var elimizde ama bu, bu beyefendiden yok. Böyle bir beyefendi lazım bize.
Şeker yasak. Şekerin olduğu her şey yasak.
Yasak.
Bak şu ciğeri dinlendir ha. Bak bu ciğeri dinlendir ha, patlarsın ha.
Tamam ya kurtaramam kurtaramam.
Aman ha.
Kurtaramam.
Aman. Aman bak.
Tamam ya kurtaramam.
Hayır.
Çok tatlı ya.
Bir daha bu terlemeler ne?
Bu terleme şundan.
Onlar da bir söyle.
E ne ya bu terleme ne böyle?
Böbrek karbonhidratı, ürik asiti böbrekten yetmediği, atamadığı için terliyorsun artık.
E.
Bak şimdi seni ben burada on beş gün aç bıraksam, tamam mı?
Hı, anladım. Tamam tamam. Tamam.
Tamam tamam.
Geçinirsin. Vücudun o içindeki pislikleri yakar atarsın.
Tamam anladım tamam.
Peygamber Efendimiz karnına taş bağlardı. Ölmedi kimse açlıktan be.
Tamam.
Doğru.
Yemeyin.
Tamam tamam anladım tamam.
Yemeyin ya.
Doğru. Doğru abi vallahi.
Yemeyin ya. Şu ağzınız oynamasın be kardeşim.
Ha değil mi?
Bak o karbonhidratın tescillenmiş bak İngiltere'de. Karbonhidrat cinsel ilişkiyi,
Ya o kadar sinirlendim. Abi ben taş bağladı, yemeyin. Yemeyin ya. Şu ağzınız bir dursun. Bilgin yok, sen mi gönderdin, bu ne? Bakan Koca'dan aşı sonrası ilk açıklama. Bakacağım. Bakacağım. <laughs>
melatonin salgılanmasını, strese girme, depresyona girmeyi tetikleyen bir madde.
Ha, acaba ondan mı Mehmet abi istemiyorum diyor canım
Müthiş ya.
Ha?
diyor.
Bilimsel de konuşuyor.
İsteyemez kardeş, kesmiş burayı.
Ha. Nasıl ister peki abi?
Üç gün ekmek yemesin, saldırmazsa şerefsiz.
Tamam.
Bak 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 bak, karnına bak bak.
Heh. Evet abi.
Nasıl
Şişmiş bak.
Evet.
Niye şişiyor?
bakıyor Mehmet abi?
Karaciğer görevini yerine getirmediği için şişiyor.
Ne var abi onun içinde?
Hava, gaz.
<laughs>
Osuruyorsun değil mi çok? Osuruyorsun.
E do e.
Ya o işte karaciğer görevini yerine getiremiyor artık.
Ya ya.
Ya artık onları tahlil edip de kötü.
Abi gaz bırakması iyi mi peki? Kötü bir şey.
Kötü. Osuran kötüdür ha.
Öyle mi?
Tabii canım. Ekmek osurtur.
O süren kötü. Sefa, hiç kimse sana kaç gündür ekmek yemediğini sormadı bu arada. <laughs> Teşekkürler. Sefa da gelmiş chat'e şimdi üç gündür ekmek yemiyorum bu arada. <laughs> Ne diyorsun sen? <laughs> Ekmek osurtur da yani, <laughs> müthiş bir beyan gerçekten. Ay ay ay. <laughs> Yarabbim müthiş ya. <laughs> Osuran kötüdür ha. <laughs>
Ha.
Karbonhidrat osurtur.
Bir daha bilgiyi alalım.
Öyle mi?
Tabii canım. Ekmek osurtur. Karbonhidrat osurtur.
Ha.
Hmm. Bu abiyi koy herhangi bir işte Zahide ile yetiş. İşte başka sabah programı ne var? İşte ne bileyim Demet Akalın Alişan Show. Koy bu abiyi, kesinlikle gayet faydalı bilgiler. On numara.
Osuruyorsun değil mi? Çok osuruyorsun. Evet, ya ya ya. Evet. Ay Allah'ım ya Rabbim. Üf.